Hocam Anlatır'dan herkese merhabalar. Ben Esra Hoca. Bugün sizlerle beraber altıncı sınıf Türkçe konu, başlık ve anahtar sözcük kavramlarına değineceğiz. Metin üzerinden incelemeler yapacağız. Bizim için çok kıymetli bir konu. Hatta Türkçenin yıldızlarından diyebiliriz. Haydi o zaman hazırsanız başlıyoruz. Evet, az önce de söylediğimiz gibi bu dersimizde konu, başlık ve anahtar sözcük nedir? İpuçlarımız nelerdir? Soruları nasıl çözeriz? Bunlara bakmış olacağız. Eğer sizler de bu konuyu ve daha fazla konuyu daha detaylı bir şekilde öğrenmek isterseniz hocam anlatır nokta com sitesini ziyaret ederek canlı ders paketlerimizi inceleyip satın alabilirsiniz. Hadi bir bakalım o zaman bu derste neler var? Bu derste konu nedir ve ipucumuz nedir? Bundan söz edeceğiz. Başlık nasıl belirlenir? Ana düşünce nedir? Yardımcı düşünce, yani bir diğer adıyla fikir nedir? Buna bir bakacağız. Anahtar sözcük nedir? Yine buna bakmış olacağız beraberce. Haydi o zaman başlamış olalım. Konu nedir? Bir metni gördüğümüzde o metinde aslında tam olarak ne anlatılmak isteniyor? Metinde özet nedir? Metnin özeti nedir? Eğer bunlara cevap bulabiliyorsam eşittir konuyu bulmuşum demektir. Mesela bakın burada bize bir örnek vermiş. Ben size hemen aklınızda kalması için bu metinde ne anlatılıyor sorusunu yazayım. Ana fikirle karıştırmamanız için bunu ekstra veriyorum. Çünkü ana fikirde başka bir soru soracağız. Lütfen buna dikkat edelim. Bakın bir okuyalım. Demiş ki spor yapmak sadece vücudumuzu güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda zihnimizi de tazeler. Düzenli egzersiz yapan kişiler günlük hayatta kendilerini daha enerjik hisseder ve stresten daha kolay uzaklaşırlar. Sağlıklı bir yaşamın kapısını aralamak isteyen herkes kendine uygun bir spor dalıyla ilgilenmelidir demiş. Bakın ana fikir deseydi başka bir şey olacaktı. Az sonra geleceğim. O mesaj olacak. Bu metinde ne anlatılıyor? Ben bununla ilgileneceğim. Bu metinde spor yapmanın faydaları üzerinde durulmuştur. Yapmanın faydaları anlatılmaktadır diyebilirim. Tabii ki detaylı anlatabilirim ama en az ve öz şekilde bahsetmem gerekiyor. Anlatılmaktadır diyorum. Peki o zaman ana fikri nasıl belirleyeceğim? Şöyle bir bakalım, başlıktan sonra ana fikire gelelim. Başlığı belirlerken şunu yapmam gerekiyor. Metnin içeriğini en iyi şekilde özetliyorum, yani konusunu buluyorum. Ardından bunu en iyi özetleyecek az sözcükle ifade etmeye çalışıyorum.
Şöyle ki bir sözcük, iki sözcük, belki üç sözcük ama böyle yedi sekiz sözcükten oluşan başlıkları tercih etmiyoruz. Başlık ne kadar az ve öz olursa bizim için o kadar iyidir. Dikkat çekici olmalıdır başlığımız, yani okuyucuyu çekmelidir. Çünkü okuyucu başlığa bakarak aslında ne okuyacağını da bilmelidir. Bir bakalım o zaman beraberce bir başlık belirleyelim. Arılar doğanın en çalışkan işçileridir. Çiçekten çiçeğe konarak polen taşırlar ve meyvelerin oluşmasını sağlayan o muhteşem döngüye yardım ederler. Onlar olmasaydı sofralarımızdaki pek çok meyve ve sebze hiç yetişmezdi. Bu küçük canlılar aslında dünyanın geleceğini omuzlarında taşırlar demiş. Burada bir sürü farklı başlık koyabiliriz. Arılar, işçi arılar gibi, işte doğadaki işleviyle arılar gibi. Ben işçi arılar başlığını koyacağım. Çünkü işlevlerinden bahsetmiş burada. Başlık koyarken neye dikkat ediyorum? Her bir kelimemin ilk sözcüğü büyük harfle başlayacak. Bunu unutmuyoruz. Gelelim bakalım ana fikir, ana düşünce, o çok karıştırılan başlığımıza. Maalesef ana fikir ve konu çok karışıyor. Ama artık bu videoyu izleyen öğrencilerim bu konuyu karıştırmayacak. Bundan neredeyse eminim. Sadece dikkatli dinlemeniz lazım. Konuya ne dedim? Konu bu metinde ne anlatılıyor'a cevap verir. Ana fikir, yani bir diğer adıyla ana düşünce, bir de bunu soran da çok oluyor. Hocam ana fikir ve ana düşünce farklı şeyler mi? Değil tabii ki. Sözcükte anlamda fikir ve düşüncenin eş anlamlı olduğunu söylemiştik. Aynı şey bunlar. Burada şunu yapacağız. Yazar bu metinde yazarın verdiği ya da vermek istediği mesaj ne? Hocam nasıl yani mesaj? Yani yazar okuyucuyu ne yönde harekete geçirmek istiyor? Ne yap diyor, şunu yap. Mesela belki kitap oku demeye çalışıyor. Belki hayvanlara yardım et, çevreni temiz tut, çalışkan ol gibi şeyler, alt mesajlar vermeye çalışır. Ana fikir eşittir bu verilmek istenen mesajdır. Mesela şöyle bir bakalım. Hatta bir önceki şuradaki spor yapmanın faydaları ile ilgili konudan bahsetmiştik. Bunun ana fikri ne olacak? Spor insanın vücudunu dinç tutar. Bu yüzden spor yapmalıyız. Bana spor yap diyor aslında. Yazar okuyucuyu bu yönde hareket ettirmek istiyor. O yüzden spor yapmalıyız gibi bir şey çıkarsaydım eşittir ana fikir olacaktı. Hemen buradaki metnimize şöyle bir bakalım. Demiş ki örnekte, küçük bir fidan sert rüzgarlara ve kavurucu sıcaklara rağmen pes etmeden toprağa tutunmaya devam eder. Zamanla kökleri derinleşir, gövdesi güçlenir ve sonunda dev bir çınar olur. Eğer o fidan ilk zorlukta vazgeçseydi asla göğe yükselemezdi. İnsanlar da hayalleri için karşılaştıkları engeller karşısında hemen pes etmemelidir. Bana ne demek istiyor? Pes etme diyor. Bakın kısaca bunu bile yazabilirsiniz. İnsanlar pes etmemelidir de diyebilirsiniz. Ben de şöyle söyleyeceğim. İnsanlar pes etmemeli.
Karşısına çıkan her güçlükte, en az güçlükte de diyebilirsiniz, fark etmez. Etmemeli ve çabalamalıdır. Çabalamalıdır dersem bu da yazarın bana vermek istediği, iletmek istediği mesaj eşittir ana fikir olacak. Hadi şöyle bir bakalım anahtar sözcük nedir? Anahtar sözcük metni özetleyen ve en sık tekrar edilen, metin konusu ve ana fikriyle doğrudan ilgili olan kelimelerdir diyeceğiz. Fakat şu demek değil, her çok tekrar eden sözcük o metnin ana fikridir diyemem ben tabii ki burada. Benim için şu kıymetli. Evet, metinde sık tekrar edecek ve metnin konusunu da en iyi özetleyen ifadeleri olacak. Şöyle bir bakalım hemen anahtar sözcüklerimizi bulalım beraberce. Teknoloji hayatımızın her alanında hızla yayılarak alışkanlıklarımızı değiştiriyor. Özellikle internet ve akıllı cihazlar sayesinde bilgiye ulaşmak artık saniyeler sürüyor. Ancak bu dijital dünyada güvenliğimizi korumak için bilinçli bir kullanıcı olmamız şart. Unutmamalıyız ki teknoloji doğru kullanıldığında bizi ileriye taşır demiş. Birincisi zaten bunun konusu ne? Teknolojinin hayatımızdaki yeri. O zaman kesinlikle teknoloji bir nedir? Anahtar sözcüktür. Ayrıca hayatımızı nasıl etkilediğiyle ilgili birçok şeye değinmiş. Hayat diyebiliriz. Bilinçli kullanılması gerektiğini söylemiş. Bilinç diyebiliriz yine. Bilinçli kullanıcı diyebiliriz. Ve benzeri işte internet, bunları da ekleyebiliriz. Bunlar bizim anahtar sözcüklerimiz olmalı diyoruz. Ve gelelim bakalım yardımcı düşünce, bir diğer adıyla yardımcı fikir nedir? Aslında bununla ilgili eminim her biriniz en az bir iki soru çözmüşsünüzdür. Denemelerde, paragraflarda karşımıza çıkıyor. Bize burada olduğu gibi bir metin verir ve bu metinden çıkarılabilecek yargıları sorar ya da çıkarılamayacak yargıları sorar. O zaman ben burada ne vardır diyeceğim? Yardımcı düşünce vardır diyeceğim. Bakalım, yani desteklemesi gerekiyor. Bakın burada hemen bir iki tane çıkarımda bulunalım. Güne bakan, bir diğer adıyla ayçiçeği, doğadaki en ilginç bitkilerden biridir. Adından da anlaşıldığı gibi çiçekleri gün boyunca güneşin gökyüzündeki hareketini takip eder. Sadece sarı rengiyle değil, çiçeklerinden elde edilen yağıyla da ekonomik bir değere sahiptir. Ayrıca bu bitki verimli toprakları sever ve ülkemizde en çok Trakya bölgesinde yetiştirilir. Ben bununla ilgili birçok yargıda bulunabilirim. Ama şöyle bir tane bir söyleyelim. Mesela bakın, güne bakan, güne bakan Türkiye'de, Türkiye'de en çok neredeymiş bakın bize söyledi. Trakya bölgesinde bulunur. Trakya bölgesinde bulunur. Bir yargıda daha bulunabiliriz hemen. Bakın ne diyor bize? Doğadaki en ilginçlerden biri demiş. Sadece rengiyle değil çekirdeklerinden elde edilen yağıyla da ekonomik bir değere sahiptir. O zaman şöyle diyebiliriz. Güne bakan, güne bakanın hatta çekirdeklerinden, çekirdeklerinden yağ elde edilir. Yağ elde edilir dersem çıkarılabilecek bir yargıdır. Yani bu bir yardımcı düşüncedir. Yani ana düşüncemizi etkileyen küçük küçük düşünceler eşittir yardımcı düşünce. E, ana düşünce nedir? Ana düşünce burada güne bakanın birçok farklı görevinin olduğu ve değerli, ülkemizde değerli kaynaklardan biri olduğudur. Bu da bizim yardımcı düşüncemiz olacak. Sizler de farklı farklı yardımcı düşüncelerde bulunabilirsiniz. Peki öyleyse gelelim bakalım alıştıran sorumuza. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bir okuyalım önce. Tiyatronun insanı eğitme, ona ayna tutma özelliği vardır. Sahnede gördüğümüz karakterlerde kendimizden bir parça buluruz. Tiyatro bize empati kurmayı ve olaylara farklı açılardan bakmayı öğretir demiş. A. Tiyatronun tarihsel gelişimi. Hayır. B. Tiyatronun insana kattıkları ve eğitici yönü. Evet. Oyuncuların sahne performansı tam anlamıyla buna değinmemiş. Tiyatro izleme kuralları buna hiç değinmemiş. Evet, burada tiyatronun insana kattığı değerlerden söz ettiği için cevap B şıkkı olmalı. Kolay bir soruyla başladık. Gelelim o zaman pekiştiren sorumuza. Bu metnin ana fikri yani verilmek istenen mesajı aşağıdakilerden hangisidir? Sorularda bazen size şunu yapabilir. İşte bu metinde anlatılmak istenen nedir derse konuyu soruyordur. Direkt konu olarak demez. Ya da bu metinde verilmek istenen mesaj nedir diyorsa ana fikri soruyor demektir. Bakalım burada ana fikir sorulmuş. Zaman geri dönüşümü olmayan bir hazinedir. Onu boşa harcayanlar ileride ellerinde koca bir boşlukla kalırlar. Başarılı insanların en büyük sırrı günün her dakikasını planlı ve verimli kullanmalarıdır demiş. Yani zamanı verimli kullanmalıyız diyor. Bakalım şöyle, başarıya ulaşmak için zamanı verimli kullanmak gerekir. Planlı yapmak bazen sıkıcı olabilir, bunu söylemiyor. Zaman her şeyi iyileştiren bir ilaçtır. Daha çok başarıya ulaşmakta, sabırlı olmakla ve verimli olmakla ilgili şeylerde bulunmuş. İlaçtan söz etmemiş. Başarılı insanlar her zaman şanslıdır. Bundan da söz etmemiş. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olmalı. Gelelim bakalım zorlu sorumuza. Metne göre aşağıdakilerden hangisi anahtar sözcüklerden biri değildir diye sormuş. İnternet sayesinde bilgi artık parmaklarımızın ucunda. Ancak bu kadar çok verinin içinde doğru olanı seçmek büyük bir beceri gerektiriyor demiş. İnternetle ilgili bir metin vermiş, cümle vermiş. O yüzden bu olur. Bilgi var burada. Evet, internette bilgiye ulaşmanın öneminden söz ediyor, olur.
Ama bu bilginin de doğru olması gerektiğinden bahsediyor. Bu da olur. Ama parmak olmaz, sadece parmaklarımızın ucunda derken klavye göndermesi yapmış. Bu nedenle tabii ki cevabımız D şıkkı parmak olmalıdır diyoruz. Evet, böylelikle sorularımızın sonuna geldik ve en sonda bir gümüş soru bizleri bekliyor. Gümüş soru artık sizlerde. Soruyu çözdükten sonra cevaplarınızı yoruma atabilirsiniz. Bakalım kimler doğru cevaplayacak. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir diğer dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.